Evet, bu UI View Controller'ı işleyeceğiz dersimizde. Bu varsayılan uygulamamızda elemanları başka bir yerde paylaşabilir olmayı sağlıyor. Embedded'dan Navigation Controller'ı koydum buranın içine. Bakalım, gayet iyi duruyor şu anda Navigation Controller'ımız. Buraya koyduktan sonra neden böyle bir şey yaptım? Çünkü şundan dolayı öyle bir şey yaptım. Ben kalkıp bir table koyacağım buraya. Şu anda bakıyorum, her şey doğru duruyor. Bu table ile paylaşımlar yapacağım. Nasıl yapacağım buraya? Table view koyarsam eğer ben buraya table view ile diğer yerler arası bir paylaşım yapabiliriz. Şu anda bunu koydum şu araya. Her tarafa sıfır yapıyorum. Gördüğünüz üzere sıfırladıktan sonra ben gelip şu sağ tarafı açıp şurası cell'ini 1 yaparsam cell'in içinde cell identifier'a burada şey diyebilirim. Cell ID diye kısaca bir isim verebilirim. Bunu kopyalayıp sonra kullanacağım. Bu cell ID'nin içinde neler olsun? Ne istersem öyle bir şey koyabilirim. Şu anda mesela ben buraya normalde ayrı yere de koyabiliyordum da bunu biraz mesela büyütebilirsek eğer şurada mesela bir image koyayım. Image'in yanına da label koyayım. Mesela bir şeyin resmi olsun ve aynı zamanda daha farklı olarak buraya mesela ne diyeyim, %100 olsun. Böyle bir özellik verdim. Verdikten sonra mesela de şu soldan sıfır değil de mesela 16 birim, ondan aslında içinde bulunduğu yerin yatay ve dikey, horizontal dikey ve sol tarafa da yaslanması için 16 birim mesela desem, burası bakalım şu anda width %100 vermeme rağmen sağ tarafa gitti. Aha, çünkü şundan dolayı şunu sildiğimizde aslında vertical ortalanması için gayet güzel oldu. Şu an vertical verdik. Aynı zamanda label'ımızı verelim. Bir tane label verirsem buraya. Bu da name olması açısından bakalım. Bu da dikey, yani bulunduğu yerde bir vertical align desem dikeyde hizalanma ve solda ise 16 birimlik bir boşluk bırakırsam gayet güzel olabileceğini düşünüyorum. Bu kadarlık şu anda yeter. Bunu gidip tanıtmam gerekiyor. Şimdi bunu tanıtacağım. Bunun için bir tane sınıf oluşturmam lazım. O sınıf üzerinde işlemlerimi yaparım. Burada bir sınıf yapalım. Bu diğer kısımları yönetebilme adına burada table view cell ne diyeyim mesela items diyeyim. Item table view cell items. Burada bunu verip UI table view cell'den miras almasını istiyorum. Bu cell yani hücreleri yönetebilme adına buraya bağlayacağım. View tekrar geldim ben buraya. Buradan tıkladığımda ben bir class vermem gerekecek buraya. Şu anda cell'e tıkladım. Bakınız class istiyorum diyor. Items table view cell inherit etti. Ki gidip orada artık bağlayıp istediğim şekilde kullanabilirim. Mesela ne yapalım? Vehicles yani araçlar üzerinde bir bağlantı yapalım. Şimdi geldim. Şu anda ben buranın cell ID'sine bakalım. Cell ID'den buradan öncelikle bir table view'imizi bağlayalım buranın içine. Ondan sonra diğer kısımları hallederiz. Buradan geldim. Table view'ime tıkladım. Şu anda getiremedim. Şuraya table view diyorum. Büyük olabilir. Herhangi bir problem yok. Şu anda beklediğim şey bu. Ondan sonra başka bağlayacağım bir şey var mı? Şu anda bu kadarlık yeterli. Ben burada şu diğer tarafları kapatayım. İhtiyaca göre tekrardan gidip içine bakabilirim. Şu anda geldik. Aynen. Burayı kapatalım. Kapattık. Şimdi burada ben IB outlet'imizi verdim. Burada ben ilk başta desem ki function aslında aynen function yapabilirim. Set init views desem ben buraya ilk açılışta initialize etsin. Neyi initialize etsin? Bu table view'in table view dot delegate ki içerisini yönetebilme adına ve table view dot data source yönetebilme adına, bunu tabi ilk initialize edebilme adına buradan çağıracağım. Şimdi mesela desek ki bir vehicle listemiz olsa, vehicle list desem bir listemiz olduğunu düşünelim. Şimdi bunlar literal'den direkt bu resimler var. Uygulamasını indirip bakabilirsiniz. Mesela bunların yönetimi vesaire nasıl oluyor onları göstereceğim. Bu şekilde istediğimiz kadar yazabiliriz. Car vesaire. Bunlar zaten resimler kendi içinde gömülü. Şimdi bunları extend edip yönetebilme adına neler yapmam lazım? Gelip diyeceğim ki extension gel buraya UI table view delegate temsilcisini getir buraya hide for row at'ten. Şu an bir return UI otomatik bir dimensions vereyim. Olmazsa aslında yine de yönetebiliriz. Muhtemelen bir sıkıntı çıkabilir.
Onu da yönetiriz. Yani oradaki boyutun otomatik olarak ayarlanması adına ve Table View Data Source'umuza bu sefer geleyim. İçerisini number rows in section return diyeceğim. Vehicle list'ten, yani araç listesinden, taşıt listesinden sayısı kadar. Cell for row at'e gelecek olursam burada bir tane değişkenimi oluşturuyorum. Dequeue reusable identifier'la ne demiştik oraya? Cell ID gibi bir şey demiştik. Peki ne tipte olacak bu? Kesinlikle items table view cell tipinde. Şimdi cell'in içinde birkaç durum vardı. Cell'in içindeki elemanları yönetebilmem için ne yapacağım? İlk başta gelip buradan assistant'ımı kapatalım ve buraya geldim. Cell ID, cell ID'mize tıklıyorum. Bakalım burada bir hata olduğunu söylüyor. View control oradaymış. Bakarız şimdi oraya. Bu cell ID'mizin içine bakıyorum. Buradan bir bağlantı sağlayacağız. Assistant anda şurada top levels'a girip items'ı bulayım. Şu an yazdım oraya. Vehicle Image Viewer. Bu sefer tersten gideyim. Image View'a sürükleyip bırakacağım. Controller'a buraya bastım. Getirdim. Image View'a sürükledim, bıraktım. Burada title label dedim. Onu da title label'a ya da şuraya sürükleyip bırakabiliriz. Gördüğünüz gibi tanıtma işlemlerimi de şu anda yaptım. Geldim buraya. Şimdi buradan ben View Controller'ımıza giriyorum. Buradan geri kaldığım yerden de return cell yazdım. Şuraya cell ID'mizi verdik. Emin değilim. Tekrar geleyim buraya. Cell ID şuraya geliyorum. Ben cell ID'yi kopyalayayım. Herhangi bir hata olmaması için yapıştırayım ki cell küçük c ile vermişiz. Şimdi mesela burada ayarlamalar yapayım ya da başka yerde de vehicle list'ten gelen mesela duruma göre index path.row'a göre mesela şey yapabilirim. Eğer case bu car ise, eğer gelen eleman car ise, yani araç ise literal cell dot diyebilirim ki burada vehicle image'in image desek orası buranın içine literal resource'un içinde buradan girelim. Bu gelenin isme o zaman mesela buraya diyeceğiz ki car, yani aracın ismini girelim ve diğerlerinde de aynı şekilde devam edelim. Şu an 1, ondan sonra 2, 3 tane girelim car. Ondan sonra truck, trucksa truck yazsın. Bir de ne vardı? Bus. Eğer bus ise bus resmini bu literal'den al getir. Burada ben girersem mesela applications'a buranın içinde bir tane uygulama indirmiştim. Hazır sistemde SF Symbols Bunları mesela kullanabilirsiniz. Car dediğimde bak bu geliyor. Bus dediğimde şu geliyor. Ondan sonra truck dediğimde vesaire gibi gibi alıp bakabilirsiniz. Direkt hazır bir sistemin içinde kullanabilmek adına. Şu anda herhangi bir sorun var mı? Yok. Şu şekilde kullanabilir olmamız gerekli. Şu anda bir çalıştıralım. Bakalım ilk yapısı nasıl görünüyor mu? Elemanlarımız geliyor mu? Eğer geliyorsa ben şuradan hemen şunu yapacağım. Şimdi bir şeyler seçerken selected ne diyeyim? Vehicle name, mesela ismini paylaşmak istiyorum uygulamalar arasında o çalışırken ve aynı zamanda selected, burada bir hata var. Ondan sonra bakarız, eğer boş değilse gelsin burası çalışsın. Şu anda aynı zamanda var selected vehicle image diyebilirim buraya. Tip olarak UI image diyeyim ben buraya. Şimdi vehicle'ı şu şekilde yazsak daha iyi olacaktır. Şu anda buraya bakıyorum. Burada şimdi bir şey seçildiğinde did select row olacaktır. Onu şu anda yazayım. Did select row at. Şimdi desem ki let cell table view'den desem ki cell for row at index path, bu gelen seçildiğinde as diyeyim ki items table view cell ve selected vehicle name'e bu cell'de bulunan title'daki içindeki text'i ve selected vehicle image ise bu cell'in içinde bulunan vehicle'daki image'i almak istiyorum. Bunu alınca ne yapacağım? Mesela share button gibi bir şey olsun yukarıda. Buraya tıklanıldığında mesela şurada herhangi bir şey var mı şu anda? Yok. Tab bar gibi bir şey koyabilir miyiz? Bakalım şuraya. Tab item, aslında tab bar değil de tab item koysak buraya. Tab bar item, şöyle şunu bırakabilme adına bar buton item şu daha iyi olur gibi. Aynen. Şimdi diyelim ki mesela bunu seçerken buradan diyebiliriz ki tipini seçme anlamında. Şimdi right bar butondan buradan custom style'ı image'den mesela şu arrow seçebiliriz ve buraya tıklanıldığında ben gidip bunu paylaşsın istiyorum. Nasıl paylaşacak uygulamalar arasında? Oraya geleceğiz. Şimdi action type'da UI bar button item olsun. Diyeyim ki clicked Share button. Bu şekilde seçtikten sonra gelip buradaki diğer kısmı artık yapabilirim. Adım adım üzerinden geçelim. Şimdi diyeyim ki if let selected vehicle diye bir şey yapsam eşittir selected vehicle name. Eğer öyleyse let activity controller 1, yani ekran açılacak. Nasıl? UI activity view controller'ın içinde bakın IT activity items ne paylaşayım diyor. Mesela diyelim ki paylaş boşluk artı selected vehicle, ondan sonra artı diğer diyelim. Boşluk bırakalım. Aslında virgülle ayırt edebilir miyiz burada? Aynen, bu ikinci eleman olduğu için virgül ayırt edelim. Selected vehicle image olsun, artıyla application activity ise nil verebilirim şu anda orada. Ve şimdi bunu oluşturdum. Sunulabilir olması için present. Present ne yapıyor? Bunu açmayı sağlıyor. True olsun şu anda burası ve nil ile bitirebilirim. Fakat eğer böyle bir durum yoksa şimdi dispatch queue ile UPS'i çalıştıralım. Ne yapacak? Async UPS, UCP daha doğrusu olacak. UPS değil. Let alert diyebilirim ben buraya. Şu anda şurada bir hata mı var? Şöyle artı artı, şurası bitişik olduğu için belki. Devam edelim. Alert diyelim buranın içine. UI alert controller diyeyim buranın içine ve bir title'la message verebilirim. Hata ne diyeyim? Önce araç seçin diyebiliriz. Alert ve buranın altına geldik. Let action verelim. Şimdi bu UI alert action'da ise istiyorum. OK desin buraya. Style'dan default versin ve action'a action diyeyim ben buraya. Alert.dismiss diyeyim. Dismiss de true ve completion'da bir şeye ihtiyacım var mı? Yok. Nil ve alert'ta diyeyim ki add action'dan bu action'ı eklemek istiyorum. Self.present'tan anca bunu gösterebilirim. Uyarımı gösterebilirim.
True ve nil diyorum şu anda buraya. Herhangi bir durum var mı? Bakayım. Yok. Şu anda okey. Şurayı öncelikle şurayı değiştirdim. Image literal'den UI image'den system name. Bu versiyonda kullanabilirim. Daha önce öyle kullanıyorduk. Burada track diye yoktu. Ferry koydum. Sadece bunu bu şekilde değiştirdim. Ayrıca burada otomatik boyut değil de height forward'de 110 değerini verdim. Şu anda bunu çalıştırdığımda sisteminin değişmesi lazım. Tıkladığımda mesela track diyorum. Burayı paylaş tuşuna bastım da bakınız diyor ki mesela diyelim ki mesajla paylaş, birisine gönder. Burada tabii connection invalid oldu ama burada tıkladığınızda mesajınız artık bu kopyalanıyor ve herhangi bir yere gönderiliyor. Herhangi bir yere gönderilmiş oluyor. Bu seçeneklerden eğer daha fazla uygulama varsa, şu an tabii bunun içinde yok ama buraya geldi seçenek görüyorsunuz. Printer'dan buradaki resim geldi gördüğünüz üzere. Böyle bir seçenekler söz konusu. Yani buradaki aslında ana mantık, ana olay ne? Tabii ki şu. Gelip baktığımızda ben ne yaptım, üzerinden geçelim. Bir tane dizi oluşturdum. Tablo ve seçilen resim image diye bunu oluşturdum. Aynı zamanda tıklanıldığında eğer varsa bunu paylaş. Activity items'ın içinde gönder ve present et. Ha, yoksa uyarı ver, yükseklik verdik. Row verdik. Cell'imizi oluşturmuştuk. Cell detaylarını girdik. Şimdi bu Activity View Controller'ın içine şayet girersek Jump to Definition. Bakınız burada birçok completion handler, items handler her biri seçildiğinde veya izin verilmediğinde, reddedildiğinde her şeyi yakalayabiliyorsunuz. Yani sadece tek bir durumda değil, oradaki seçeneklere bakarak üzerinde işlemler yapılabilir. Bu dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.